Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakkala gidiyoruz. Anam kelebek. Didarım böyle kelebeği. Evet arkadaşlar, bugün bakkala gitme simülatör 4 çekiyoruz. 1, 2, 3 izlemeyenler lütfen izlesin. Evet, bakkal 30 metre ilerlediğimizde Annişko'la gidiyoruz. Annişko'yu göstermiyorum. Göstereyim mi? Anne göstereyim. İşte annem. Evet arkadaşlar, 24 derece herhalde, 1000 derece olanlar şu an ölüyor. Evet arkadaşlar, bakkala doğru gidiyoruz. Kaç adım olduğunu sayar mısınız? Oradan buraya siz hesaplayın. Ve yoruma yazın, like atın bir de. Bakın sizin için, bakın, bak annemin dediği gibi çok sıcak.
Çok sıcak Mehmetcan.
Sizin için bu sıcakta bakkala gidiyorum 4. Bakkal simülatör 4 çekiyorum. Lütfen beğeni verin. Bir daha çekmem. Elimdeki iyi gözükmüyor. Video beğen. Bum, yoksa kötü olur. Bura nere la? Arkadaşlar mezarlık. Ya abi niye bunları astınız? Tövbe estağfurullah. Biliyorsunuz korku evine gitmiştik. Korku evinden yakalanmamıştık. Ama iki gelecek. Kanlarla dolu. Bir daha gideceğiz oraya. İşte geldiğimiz yer buraydı. Yemin ederim. Reklam. Kapısı var. Kapısı yok ama neden? Oraydı çünkü. Ya şaka söyledim. Yemin ettiğimi geri koyuyorum arkadaşlar. Size ürünleri de göstereceğim. Geldik. Arkadaşlar bize bak ya. Ama bir şey almamaya çalışacağım. Kendimize bakıyoruz. Anne. Orada peynir.
Ay nerede?
Peynir. Aa, bak peynirler.
Nerede peynir? Sucuk var mı sucuk?
Anne çok güzel ya.
Uşak! Sen geldin mi yayladan?
Anne bir tane meyve suyu alayım
Geldim baba.
Ne zaman geldin?
ya. Anne bir tane meyve suyu alayım.
Şimdi de bir önceki gün.
He.
Tamam al bir tane. Uşaklar gitti mi yaylaya?
Hangileri?
Babanlar.
Köye gitti o.
Köye mi gitti? Yaylaya gideceğiz dediler de.
He. Öyle.
Aceleye gittim.
He he, işte oraya gideceğiz.
Ben Çiğdem'e gittim, Aceleye gittim.
Anne.
Sen Çiğdem'e mi gittin?
Sucuk anne, sucuk anne, sucuk.
Sucuk tamam bu herhalde, dur hele.
O değil. O ne anne, köfte o.
Para kazandım geldim.
He?
Para kazandım geldim.
Nasıl yani?
Ben market açtım ya. Şenliğe.
He? Allah aşkına <laughs> bu ne?
Anne o bir gün yetmez.
Başka sucuk yok mu?
Anne o bir gün yetmez.
Gittim oraya, tek market benim orada.
Şey markete mi kaldın? Aa, çok kazandın mı bari?
45 milyon.
Sen ne diyorsun ya?
Tren şeyken
Ne zamana kadar sürecek o? Yayla şeyi. Bitti mi? He. He sen bu taraftakine gittin. Değil mi? Bu taraftakine.
Yok. Dikmen biliyor musun? Dikmen yaylası falan.
Sen de mi gittin hiç?
Dikmen yaylası. Çiğdem yaylası. Fırına var. Gittim buraya.
Kardeşler de mi gitti?
Ya ben diğer biraderle birlikte.
Ha bir de sen demişti bana.
Ve sadece
Veriyor baban o.
Anında sıcacık bir yuvaya çeviren Profilo Ankat varmış.
Ben de MEHMETCAN'da şey bıraktım. Şeker bıraktım.
Hey Allah'ım.
Domates yok, ondan var herhalde. Şeker yok.
Git.
şey var bak,
O boku. Aa, ama.
Bunun yeri
Ben almıştım arkadaşlar. Çok kötü. Çıkışta görüşürüz. Evet arkadaşlar, çıktık. Bir tane şeker, bir tane yok, bir tane meyve suyu, cipsi yok.
Nazım istiyorsan bir tane al. Dur hele, patates var. Bir de patates var.
Arkadaşlar durun.
İnce var.
Çok mu ince? Bir bakayım hele.
Bir bak.
Evet arkadaşlar, şimdi yola çıkıyoruz. Bir tane şeker, bir tane meyve suyu. Annem 1000 tane şey aldı. Ben sadece 2 tane şey aldım. Yoruma yazın en çok kim? Annemi mi tutuyorsunuz, beni mi? Annem biri bu arada beni bakkalda rezil etti.
Nanu na.
YouTube'cuyum diye. Arkadaşlar ben YouTube'cu değilim. Daha yeni girdim YouTube'culuğa. 2 günüm çektim. Arkadaş bu ne ya?
Allah Allah. Git. Allah Allah. Git. Bu arada böyle görüntü. Size yolu göstereyim. Evde görüşürüz. Yola koyulduk.
Buramazsan diyor.
Evet arkadaşlar geldik. Evet. Geldik eve. Umarım beğen atarsınız. Abi bu ne? Bir güne etmez bu.
Ne yapayım yok ki.
<laughs>
Özel Etiler Koleji'nde öğrenci.
Bunu nereye koymam lazım? Acık. Allah razı olsun kardeşim. <laughs> Şey, helal et. Dit. Bu ne ya? Oğlum buna işediler mi? Ananın. Tadı sirke suyu gibi. İlk defa içiyorum neredeyse. Hayatımda en kötü gördüğüm şey. Ben bunu hep içiyordum. Çileklisi daha güzel bunun. Dit. Dit. Koltuk. Ne haber koltukçuk? Koltuk bu arada lüks. Dit. Şuna bak ya. Dolap bile 599 lira olmuş. Bunu bilenler yoruma yazsın. Ben de biliyorum ama size bilmece. Evet. Mehmetcan'ın şakaları devam ediyor.
Nereden geliyor? Merhaba. Bu arada bunun adı Link. Link. Link atın yani beğenin. Oo bak. Şuna bakın. Meyve suyu bile beğenin diyor. Meyve suyu bile beğenin diyor ya. Bakın. Evet. Cansız şeyler bile beğenin diyor ya. Allah. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. 4-5'i istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Öptüm.